Hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlarım. Kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Mutfaktayım. Yelda e, on buçukta evden çıktı. Manikür yaptırmak için gitti. Halen gelmedi. Dedim gelirken de yumurta al. Evde yumurta bitmiş. Sarp hiç durmadı kızlar. Annesi gitti, bir ağladı bir ağladı. Biraz da kısık sesle konuşuyorum. Ee, Şeref uyuyor. Geceden çıktı. Gece vardiyası bitti zaten bugün. Kahvaltısını yaptırdım. Neyse şu an ortalık sakin. Meyvesini hazırladım. Onun televizyon saati geldi. Birazdan bitiyor zaten. Ben de kahvaltı hazırlıyorum. Yelda arıyor, bir saniye. Geliyor, markete uğrayacak. Eksik ne var dedi. Şimdilik dedim sen bunu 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 al. Sonra zaten toptan alışveriş yapacaklar. Her ay toplu alışveriş yapıyorlar. Tabii sonra ihtiyaç lazım olduğu zaman yine tekrardan markete gidiyorsun, alıyorsun. Ben de toplu alışveriş yapanlardanım. Ama şu bir iki aydır bizim böyle aksadı toplu alışverişlerimiz. Ee, ne eksikse onu şekil, o şekilde alıyoruz. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Toplu mu alışveriş yapıyorsunuz? Yoksa eksik bit, bit, bittikçe mi <laughs> diyemedim alıyorsunuz? Dün akşam kahvaltı muhabbetinde de evet ortalığı hemen toparlayıp işine başlayan arkadaşlarınız var. Tabii ki de bak beni yanlış anlamadınız değil mi? Ama hani ben bir arkadaşıma gitmişsem, o bana gelmişse hani ben böyle hemen onu yedik içtik çabucak o masayı kaldıralım. Ee, ben o tarz şeyi pek hani sevmiyorum kendi adıma söyleyeyim. Ama arkadaşıma da tabii ki saygı duyarım. Huyu çünkü o şekilde. Ee, herkesin huyu, yaşantısı, tavırları bir olmaz zaten. Hani ben bundan bahsettim. Yanlış anlamadınız beni inşallah. Siz de toplu market alışverişi mi, taksit taksit mi? Tabii ki en güzeli toplu. Vallahi ihtiyaçlar hiç bitmiyor kızlar. Dur bu anı çekeyim de seyredersin.
Bunu yayınlama ama. Bu böyle yayınlama.
Hayır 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 yok. Alt kısmını göstermiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Kızdırma çocuğu.
Bir şey diyeceğim sana. Tamam. Sarp.
Niye ağlıyor Yelda çocuğunuz?
Sarp.
Oo.
Diyorsun.
Sadece belimi kapat.
Peki sana bir şey söyleyeceğim ben. Tamam otur buraya, bir şey söyleyeceğim.
Bezi bıraktırmaya çalışıyor ya. Şu an böyle birkaç bir deneme yaptık. Hani boxer'ıyla dursun dedik ama o bezini istedi. Zorlamadan ee, güzel bir şekilde alıştıracak inşallah ama birazcık zor olacak kızlar. Bir iki gün Yelda. Her şey güzel olacak. Şu an bezini istedi. Hilal Hoca ne dedi?
Bıraksın artık dedi.
Yelda Hanım, Şeref Bey ve Sarp Bey masaya geldiler. Ben de menemen yaptım. Üç tane yumurta kırdım ama yeterli herhalde.
Yeter yeter.
Sarp yemeyeceğim diye tutturdu. Ama anası ne yaptı ne etti? Masaya getirdi onu. Değil mi? Sen bugün sinirli mi kalktın? Biraz sinirli kalkmış sanki.
Buldum.
Sinirler tepesinde.
Ne var orada?
Evet kızlar, hadi bize afiyet olsun.
Ne istiyorsun?
Kahvaltımızı yaptık. Mutfak masasını falan toparladım. Birazdan da Şeref kalkar. Marketten de kızlar karnabahar almış. Maşallah çok da güzel. Brokoli almış. Sarpçık çok seviyor. Yumurta, salata, muz. Ee, bu arada tereyağı. Bu arada Yelda'cığım ilk işbirliğini aldı. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel. Allah böyle güzel kapılar açsın. İşbirliği kapıları açılsın. Ee, böyle e, bu marka değil de bir marka çekimi olacak. Ee, onun için üç tane probis aldı. Ya bugün çeker ya yarın çeker artık. Maşallah diyelim. Allah'ım böyle herkese, herkese bakın Allah hayırlı kapılar açsın. İçinde de bize kıvırcık, tam buğday ekmeği, şampuanını, Nutella almış. Bunu da Sarp seviyor diye Züber alıyor. Böyle kızlar, hadi bakalım. Güzel de bir haber. Ee, vallahi çok sevindim ee, kardeşimin adına. İnşallah çok güzel yerlere de gelir. Bakın kızlar ne yaptım? Cennet hurmasından e, puding yaptım. E, sağlıklı. E, üç dört tane cennet hurması böyle olgunlaşmış, böyle hani yumuşak olanlar var ya, onlardan. Onları rondoma aldım. Böyle kaşıkla şu iç kısmını aldım. Hatta shorts kısmında paylaşacağım. Sonra bir tane muz doğradım. Bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı bal, varsa fıstık ezmesi de katın. Ben katmayı unuttum. Bunları rondodan geçirdim. Kaselerime döktüm. Buzdolabında üç dört saat beklettim. Aynen bu şekilde çocuklarınızın da tüketebileceği böyle güzel bir atış, e, puding yaptık. Heh. E, ve tadı çok güzel arkadaşlarım. Mutlaka sizler de deneyin. E, bebekli anne, şey çocuklu anneler diyeyim. Bebekli demeyeyim, çocuklu anneler. Sarp bayıldı. Bir kaseyi hemen gömdü. Kaseler büyük. dört tane çıkıyor. Kaseler büyük olduğundan dolayı üç tane çıktı. Bir taneyi Sarp yedi. Böyle. Bunu yaptım. Şimdi toparlayayım. Sunumunu yaptım. Pişi yapıyorum. Bunu da böyle yaparken şey sunumunu yaptıktan sonra bir sizinle de paylaşayım dedim. Ee, markete gittiler. Yelda, e, Şeref. Ben de şöyle elimde bulaşıkları yıkadım. Sonracığıma Sarp'cığım lollipopunu, baksanıza lollipopunu götürüyor valla. Sonracığıma dün akşam yağmurda karı koca burada oturdular. Şuraya bakın ya. Of, Çok soğudu hava. Çok soğudu. Allah'ım sen dışarıda kalanların yardımcısı ol ya Rabbim. Kuzu. Çok mu tatlı kuzu? O ağzını yerim. Hamuru kızartayım. Sonra dışarı çıkacağız. Teyzelere bay bay yap. Bay bay yap teyzelere.
Biraz önde olabilir, arkaya çekersin onu. Dayım, kapıda kim var?
Yok kız, niye eleştireyim? Abla diyor sakın eleştirme. Vakti olmayanlar için ezogelin çorbası. Niye eleştireceğimi düşündün? Şunun hiç yemedim. Niye eleştireyim sen beni? Ben nasıl bir insanım?
Ne bileyim şey dersin diye ben bundan bunun buna para vereceğime evde gider şu kadar parayı yaparım diyorsun ya, o yüzden dedim.
Ha, doğru, yapmam ben yani. Bundan almam, evde kendim yaparım. <laughs>
Mesela. <laughs>
Kız bir şey söyleyeceğim. Şunlar nasıl, güzel mi?
Hiç yemedim vallahi bunları. Bunlar, bunlara da ben para vereceğim mi gider yukarıdan adam akıllı yemek yerim.
<laughs> Sen de söyledin. Bak kremalı mantar. Ama her, demek ki satılıyor ki yani böyle bir reyon yapmışlar.
Yok hayır, yurt dışında var.
Ev yemeği tadında.
Londra'da meal deal'lar var böyle.
Bir zamanlar gitmiştin değil mi Londra'ya?
Evet.
Haydi gidek.
Yine gideceğim.
Ben de geleceğim.
Ee, Londra.
Söz verdi, beni de götürecek.
Hadi lan.
Neden? Yelda.
Kim söz verdi sana?
Vallahi sesim çıkmaz, karışmam.
Hiç seninle uğraşamam ben.
Kız, niye dün götüreceğim dedin?
Öyle belki unutursun diye.
<laughs> Şaka yapıyorsun değil mi?
Herhalde.
Götürecek beni. Ben de söz verdim.
Düşünsene
Eğer gidersek Londra'ya bir gece size izin vereceğim. Çocuğun, çocuğa ben bakacağım. Siz dışarıda gezi.
ki
Tamam ama ondan sonra tabii biz de gezeceğiz.
pub'a gideceğim ama ben.
Nereye?
Pub.
Pub ne?
Londra'nın pub'ları çok meşhur.
Pub ne kız?
Dinleyenler anladı. <laughs>
Ay seni var. Ben de giderim pub'a ama.
Ha, gel.
Hadi ne yapıyoruz?
Hadi çıkıyoruz o zaman.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Akşam yürüyüşü yapıyoruz. Daha doğrusu <laughs> sus be.
Yok be, bir şey arıyoruz. <laughs>
Bir tane bir ürün arıyoruz. Kız hiçbir markette yok ama hiçbir markette.
Bu kaç? Beşinci market mi?
Ha, şimdi en son bir fileye gideceğiz.
Yo, altıncı marketimize gidiyoruz şu an.
Altı mı?
Altı.
Fileye gideceğiz. <laughs> Ya ne ürünmüş ya.
Bir, bir tanesi de ya beş M falan. <laughs> Orada bile bulamadım. Carrefour'un şeyinde vardır belki. Dur Carrefour'un bir mobilini indireyim ya.
Biz yürüyoruz. Şeref ve Sarp arabayla geliyorlar.
Tak tak. Kızlar maalesef ürünü bulamadık. Marketten de alışveriş yaptılar ama daha böyle tam detaylı artık bu hafta çıkarlar. Şimdi böyle şöyle bir maydanoz, soğan, şu minik lavaşlardan aldım. Çünkü bir tane bir kahvaltılık tarif çekeceğim. Şunlar bak, pireden aldım bunu. Şöyle gevrek aldık. Bundan da bir şeyler var aklımızda. İnşallah bakalım, hep bir şeyler var aklımda, bir şeyler var aklımda bizde diyoruz. Yaban mersini Sarp'ın en sevdiği.
Bitir de ben de başlayacağım.
Sonra şu Hayfene'nin, kızlar bunu ben e, internetten de siparişini vereceğim.
Hı.
Yelda kullanıyormuş. E, onun da bitmiş.
Nereye gitti o?
Tekrardan aldı. E, bu beşinci element tüm yemekler için. Tüm aslında tüm baharatlarını da güzel diyor ama en fazla böyle satılan da şu. E, sonra çay,
O her şeyin içine çok güzel oluyor.
cips. Bak Yelda bir de bunu sürekli tüketiyormuş. Ben de şimdi ilk defa tadına bakacağım. E, link bırakıyorum. Alanlar da oluyor bak bu Asrın Tandırı. E, sonra şey
Çok güzel dürüm oluyor ama.
Esma söyleyin, milföy var. Çay, portakal suyu, un, e, işte içecek kaldı Şeref. Bu şekilde market alışverişimiz.
Videomu başlayacağım çekmeye.
Hı.
Önce önceki gibi bir senaryo yazmam lazım ama bir senaryosunu yazayım iki dakika. Makroya gittim. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İki tane yılbaşı için top aldım. <laughs>
Düzgün konuş be.
E, makroya gittik. Bir size bir tane tarif e, yapacağım demiştim ya.
Heh, öyle iyi.
Hı.
Heh.
Size bir tane tarif yapacağım demiştim ya. Ben onun için on tane hani yapacağım dedim ya.
Ne tarifi kız? Ha, işbirliği.
Hani dedim ya. Heh.
Ha. Yılbaşı ağacını da kurun bu gece.
Yılbaşı ağacını da bugün kuracağız. Ama yok, bir olmazsa bir Teddy'ye gideyim de bunların bir büyükleri var. Büyüklerinden alacağım. Ee, o yüzden tam kaç tane gezdik abla?
Hı.
on tane market gezdik. Bugün en son Makro'da buldum.
Ay dün, dün kaç market gezdi?
Yani on markette de yoktu.
Göster o ürünü.
Yok, gösteremem.
Ha. <laughs>
Ee, sonra e, Makro'ya gitmişken şu toplar yüz on dokuz liraya düşmüş. Öyle ağaç kurmak isteyenler varsa gitsinler alsınlar, çok güzel. Ben ilk defa kırmızı toplarla yapacağım. Normalde sarı ve gümüş rengiyle yapıyordum.
Kaça aldın onu?
Hı?
Kaça aldın?
yüz on dokuz tanesi.
Aa iyi.
Hiçbir şey değil. Hatta belki bir tane daha alırım.
Makro yakın mı?
Yetmezse.
Makro büyük mü market mi?
Çok güzel bir market. Makroyu ben çok seviyorum.
Niye götürmedin beni?
Götüreyim abla. Bu da bizim bıdı.
Oyuncakları sanki hiç arabası yokmuşçasına gene aldık.
Yine aldınız değil mi? Niye alıyorsunuz?
Aldık işte.
Bari gösterme.
Bunları gösteremiyorum. Çünkü bunun tarifi gelecek.
Ha evet.
Evet. İlk defa ben de tarif çekeceğim ama çok farklı bir şey yapacağız. Sürekli keşfetimde görüyordum ben. Ee, bakalım güzel olacak mı? Ben çok merak ediyorum. Onun dışında geri kalan zaten sebze, sebze meyve yağma.
Ne aldın? Yönlendiriyorum. <laughs>
Abla bunun televizyonunu niye kapatmadı?
Seyretmedi ki o. Seyretmedi. Ben de unuttum. Kızlar bugün dışarı çıkacaktık. Çıkmayacağız. Ee, yarın gidiyoruz. Ee, Şişhane'ye dediği gibi. Şu avizeyi tamamlayayım. Ben böyle böyle bir şey eksik kaldığı zaman var ya böyle acayip rahatsız oluyorum. Evde bir şey bozuk olduğu zaman, bak radyom da bozuldu. Dinliyordum onu, ne kadar güzel. Onu ama Mikail götürür ya. Hatta benim radyo getirecektim Şeref'e. <laughs> Belki yapar diye. <laughs> Getirmedim.
Bir dakika şu şeylere bir bakayım. İki dakika ablam gelmiş, onlara bir bakacağım.
Ne oldu, yoruldun mu? Biraz tuzsuz olmuş. Patatesleri de düdüklüye koydum. Bir yeşillik doğrarım yanına. Böyle patates salatası yaparım. Camı da açtım. Kızlar, Zara'nın alışverişi indirimlerinden, bu Kasım indirimlerinden.
Giydirsene.
Gel onu giydir. Kot ceket almış. Bakın şöyle Instagram'dan takip edebilirsiniz Yelda, Yelda Ülken. YouTube kanalı yok. Tekrardan söyleyeyim. Instagram. Ee, bunlar hep indirimden kaptı. Şöyle hold face'li bir tişört.
Beğendin mi?
Arkası da bakın kızlar böyle.
Gel şu kotu giydirelim.
Onu da bir giydir. Ee, şöyle bir saniye annesi bir giydirsin üstünü.
Dur bakalım. Bunu da giy.
Şu kot ceketi çok beğendim. Bir dakika bakayım.
Anne şimdi de bunu giydir.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Ne kız? Az dönsün az bana. Dur. Yelda şu bayağı terletir onu.
Tabii bayağı sıcak tutar.
Sen niye beğenmedin? Ne? Güzel dedim ama. Bilmem.
Biliyor musun, aldıktan sonra bana böyle retro bir şey geldi.
Yelda bu ne?
<laughs> Bakayım bir. <laughs>
Pantolon, pantolon ne kız öyle ana.
Koş babana göster kendini. Dur onu çıkartalım. Tamam çıkar.
Dur bir foto, dur bir fotoğrafını çekeyim Yelda.
Heh.
Dur. Şu arkadaki şeyleri alsana.
Şeref gel. Ver babası.
Bu ne oğlum?
Ver babası. Dur onu o kalsın.
Beğendin değil mi?
Anne, anne,
Ya.
Ver ver.
Çok iyi.
anne ama ya arabasını gidiyor mu?
Ha? Ama bu arkada kalacak anneciğim.
Ya tam Stranger Things kahramanları gibi olacak.
Anne arkada kalmasın.
Ben onu çok beğendim Şeref.
Anne arkada kalmasın dedi.
Tamam, ters giydireceğim. Welcome to üç yaş.
Boğazını şey yapar, rahatsız eder.
Ya böyle geziyor. Ters giyiyor böyle şeyleri.
Bunu çıkart.
Bunu beğendin mi?
Dur bir dakika.
Dur bunu çıkartırız direkt.
Bu güzel.
Dur dene bir oğlum ondan sonra.
Dene önce, sonra çıkartırız, tamam mı? Bekle. Dur bunu içine sokalım. Hı, dur.
Hı.
Bak.
Ters giydirdi.
Hoş geldin.
Aa, Sarp bir dön bir.
Kot, kot ceketi giydir.
Sarp bir dön bana bir.
Gel kot ceketini de giyelim.
Dön bir bana. O arabadan bizde var biliyor musun? Aynısı.
Hı hı.
Ana.
Gel.
Mavisi var.
Onu da giydir.
Gel.
Kırmızı.
Şeref, ben bunu hayatta geri vermem. Özür dilerim. İçine sweatshirt'la falan çok güzel oldu. Bak biraz büyük oldu şu an.
Yelda'nın makyaj masasına oturdum. Şimdi saçıma bir şekil verecek. Şu Dyson'ı ben de bir kullanayım bakayım ama ee, ben almam kızlar. Benlik değil. Ben sadece sadece şu e, şey var ya, bukle bukle yapan e, maşalar var. Ondan bir tane alsam Yelda'nın çok güzel. Hatta göstereyim size onu.
Aba.
Şu kızlar. Bunun markası ne?
Oh be.
Sen bunu nereden aldın?
Bravo. Sen aldın bana ya onu.
Hadi be. Ben aldım o zaman benimdir.
Evet. Hadi be.
<laughs> Şu çok güzel kızlar.
Hayatta vermem.
Bakın Braun markası. Şöyle bir şey.
Kaç senelik üniversitede aldın sen onu bana.
Ay üniversiteyi
Hatırlıyor musun? Bir tane züccaciyeden almıştın.
ha, taksit yaptım kızlar.
Ben çok istedim diye. Ha, taksitle aldım.
Çok da çalışamıyorum. Mikail'de sıkmak istemiyorum. Çünkü ev borcu ödüyoruz. Dedim bacım da üniversiteye kazanınca arkadaşların da var dedim. Bunun da olsun. Benim kıyamadım. Bir de eve taşındığında ne almıştım?
Arzum marka süpürge aldı.
Ütü aldım.
Ütü aldım Philips'in. Bir de Arzum'un şeyini aldım.
Yani elimden pek bir şey gelmiyordu. Ah diyorum Yelda, şimdiki imkanlarım olsa ee, ah yani <laughs> daha güzel olurdu.
Daha ne gelecek? Aysun Hanım, saçınızı nasıl istersiniz?
Bukleli isterim. Ama bir dakika kapanışı yapayım. Şimdi bu videom benim yirmi dakika ya da yirmi bir yirmi iki dakika olacak. Dün zaten e, Sarp'ın alışverişini gösterdim. E, Sarp'ın bir alışverişte kızlar geri gitti. Çünkü kargocu geliyor. Evde yokmuş. Sonra aramış. Yelda da telefonu açmayınca e, aldığı indirimli ürünleri iade olarak talebi oluşturmuş. E, Yelda gerçi WhatsApp'tan e, Bir şeyler yazdı etti. Normalde iki ürün geldi ayrı. Mesela bugünkü gösterdiğim videoda e, adres aynı adres. Fakat adresi yanlış yazmış. Nasıl yazıyor? Oradaki adres doğru da o da Zara'nın çocuk kıyafetlerini aldı. Bu da gelen aynı.
Zara'dan iki tane ayrı siparişim var. Biri geliyor, biri gelemiyor.
Adres aynı. Evet, bir
Biri adresi bulabiliyor, öbürü bulamıyor. İki ayrı kargo firmasından geliyor.
bir de indirimden yani çok uygun fiyata aldı. Onu tabii ki gösteremiyoruz. İade talebi oluşturmuş kargocu. Ya, yanlış konuşmuyorum.
Evet, Zara'da elime gelmeden bir şey yapamıyorum dedi.
O gitti mi? Burhan ne dedi? Komşusu da Trendyol'da çalışıyor da.
O da dedi ki yani çok saçma dedi. Öyle yapmazlar. Normalde ellerinde üç gün dört gün tutabiliyorlar dedi.
Evet.
Hatta yarın mesela bir gün gelme geldi bulamadı. İkinci gün tekrar denemesi gerekiyor falan dedi. Uğraşmak istememiş dedi.
Aynen. Gitti.
Ondan sonra
Çocuğun kıyafetleri gitti kızlar.
yani Zara'da şimdi dedi ki ancak dedi şey yani şey Hepsijet veya Trendyol Express olsaydı ben dedi bakardım, müdahale ederdim dedi ama Kargo X'te hiç çalışmadım, hiç tanıdığım yok dedi.
Hmm. Peki. Böyle bir şey. Ee, sonra market alışveriş.
Ben ona bakayım şimdi.
Evet. Batmış burası ya, çıkartacağım bunu.
Bir dakika, iki dakika, iki dakika.
Kırpayım mı burayı?
Kırpı.
<laughs> Kırp dedi bana. Ay ne güzel yorumlar yapmışsınız. Ne güzel yorumlar. Allah'ım böyle çok tatlısınız demişsiniz bizim için. Kız biz tatlıyız. <laughs> Şeker gibiyiz dermişim. Siz de öyle şeker gibisiniz. Çok tatlısınız. O güzel yorumlarınız için oh, öpüyorum sizi ya. Kocaman böyle sarılıyorum size. Ee, canımsınız. E, çoğu arkadaşa geri döndüm ama gö-, dönmediklerim de var. Bir arkadaş da benim yorumlarıma geri dönme, dönmediniz diye yazmış ki hemen geri döndüm görünce de. Vallahi yoğunum, yemin ederim. Dün de böyle yorumları okuyunca, okuyunca da böyle, e, içim ısınıyor, hem gülüyorum. Ya siz gezerken ben yoruldum diye <laughs> yazmış bir arkadaşımız. Vallahi biz de yoruluyoruz. Şimdi hazırlanıp dışarı çıkıyoruz. Güzel bir çekim daha gelsin. Vallahi bol bol geziyorum arkadaşlarım. Hem bana çok iyi geliyor hem de size. Zamanında, zamanında gezemediklerime sayıyorum. O yüzden, e, sağlığımız, sıhhatimiz de yerindeyken de gezip tozuyoruz. Sefamız olsun. Sizin de sefanız çok olsun. E, aranızdan ayrılıyorum. Bu kısmı da ekleyip hemen yükleyeyim ki reklamlardır, odur budur, sizlerle yine buluşalım. Bu arada ben geç bir saatte video paylaşınca izlenmeler birazcık daha mı düşük oluyor? Biz bunu artık düzenli, sabah erken olmaz ama ne bileyim on iki gibi, bir gibi mi, öyle bir şey mi yapsak, ne dersiniz? Hele bir yazın bakalım. Ne dersiniz siz bu duruma? Yelda, yapacak mı saçımı?
Hı. Senin şeyini bitirmeni bekliyorum.
<laughs> Garibim orada bekliyor. Yelda, biz niye sohbet etmiyoruz seninle hiç videolarda?
Yani bilmiyorum.
Onun şeyleri, çekimleri. Kız dün var ya bir Dyson çekimi yaptı. dört saatini aldı. Bak biz yemek çekimi de yapıyoruz. Çok emek istiyor ama Yelda çok böyle itinalı davrandığı için çekimlerine, her detayına. O yüzden Instagram Yelda Ülken sayfasına gelin. Bacımı takibi alın. Bak çok güzel videolar gelecek. Zamanla onun sayfası e, bayağı güzel videolarla e, coşacak diyeyim ben size. Yavaş yavaş tabii ki bu işler. Şurada üç bine az kaldı. Hadi siz de gelin. <laughs> Yük...
Hadi on bin yapalım bu gece.
Hadi bir on bin yapalım kızlar. on bin e, <laughs> yapalım, yapalım, yapalım. E, öyle ayrıldım. Bak şurada duruyor. Bak bak tam. Az kafanı göster. Kafanı göster. <laughs> Ayşe Topuz, anne topuzu. <laughs> Deli. <laughs> Hadi görüşürüz.